Hoş geldiniz. Ruhun yolunda, yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgide yürüdüğümüz bu yolculukta bize katılın. Çünkü bu yol hepimizin yolu. Bugün sizlerle Robert Williamson'ın hikayesini paylaşacağız. Onun hikayesi ölümün eşiğinden dönmenin bir insanın tüm hayatını nasıl kökten değiştireceğini bizlere gösteriyor. Deneyim öncesinde kendi deyimiyle çok çılgın bir hayat yaşayan Robert, bedeninden ayrıldıktan sonra kendisiyle yüzleşir. Cennet ve cehennemi görür ve yaratıcıyı hisseder. Işığa geçmek üzere kendisine bir seçim şansı daha verilir. Bedenine döndüğünde artık bambaşka bir kişi olarak yaşamını yeniden kurar. Robert'ın deneyimi şöyle başlıyor. Yaklaşık 25 yıl önceydi. Robert, o yıllarda ruhani veya dini bir inanca sahip değildi. Deneyiminden önceki 3 ay boyunca eşi geceleri uyku sırasında sık sık nefesinin durduğunu fark etmişti. Hatta en kötü gecelerden birinde 180 kez nefesinin kesildiğini saymıştı. Robert doktora gitmeye ikna oldu ve kendisine uyku apnesi teşhisi kondu. Üstelik bu durum oldukça ciddiydi. Doktor ölümcül olabileceği konusunda onu uyarmıştı. Ancak ölümü umursamayan, öte aleme inanmayan Robert bu uyarıları ciddiye almadı. Hatta doktora olursa olsun dedi. Bir gece nefesinin kesilmesi her zamanki gibi bir sarsıntıyla değil, daha sakin bir şekilde gerçekleşti. Bu sırada ruhunun bedeninden ayrıldığını hissetti ve daha önce hiç deneyimlemediği tarifsiz bir özgürlük ve sevinç hissiyle doldu. Kendini ağırlıksız hissediyor, bunun harika bir rüya olduğunu düşünüyordu. Sonra kendi bedenini gördü. Gözleri kapalıydı ve nefes almıyordu. Bedenine dışarıdan bakmak şaşırtıcı bir deneyimdi. Rüyada olup olmadığını anlamak için kolunu çimdiklemek istediğinde kolunda dövmelerinin olmadığını gördü. Bedeni tertemiz ve pürüzsüzdü. Bu durumun doğru olmadığını, bir gariplik olduğunu düşünürken odada bir varlık hissetti ve oda kararmaya başladı. Odanın dışına doğru çekiliyor ancak uyandığında eşinin kendisini böyle göreceğini düşünüp onu geride bırakmak istemiyordu. Çekilme hissi giderek şiddetlendi ve siyah bir girdap onu yuttu.